Merhabalar. Bugün Orta Çağ Avrupa'sında çok farklı bir konudan birazcık bahsetmek istiyoruz. Ama ondan önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen diyelim. Orta Çağ Avrupa'sındaki yaşantı, sosyal yaşantı, kültürel hayat, bunlar Orta Çağ Avrupa'sının en dinamikleri değil mi? Tabii bunun yanı sıra Orta Çağ Avrupa'sında bir de yiyecek ve içecek kültürü var. Özellikle de içecek kültürü çok merak duyulan konulardan birisidir. Acaba Orta Çağ Avrupa'sında içecek olarak neler vardı? Ya da merak duyulan içki kültürü nasıldı? Bu özellikle gerçekten merak edilen konulardan birisidir. Ama biz Orta Çağ Avrupa'sında şöyle bir içki kültürüne baktığımız zaman aslında bunun nereden geldiği veya hangi tarihlere dayandığı konusunda çok net bilgiler söz konusu değildir. Ama buna rağmen biz böyle bir genelleme yaparak şunları söyleyebiliriz ki Orta Çağ Avrupa'sında içki kültürü önemli olup hatta Avrupa'yı iki döneme de ayırdığından bahsedebiliriz. Bu iki döneme ayırmak derken nelerden bahsediyoruz? Yani biz burada neleri kastediyoruz? Şöyle, o dönemde içki kültüründe kullanılan bir takım bitkiler vardı. Ve bu bitkilerin yetiştirildiği bölgelere göre ayrım yapılıyordu. Bu nedenle de Kuzey Avrupa ve Güney Avrupa diye ikiye ayırarak bunu anlatmak lazım. Şimdi biz Güney Avrupa'ya şöyle bir genel anlamda baktığımız zaman daha çok Güney Avrupa'da şarap kültürünün egemen olduğunu görüyoruz. Yani neden? Çünkü burada üzüm yetiştiriciliği daha fazlaydı ve Yunanlılarla birlikte bunun Akdeniz bölgelerine yayılmış olduğunu söylememiz mümkündür. Romalılarla birlikte de bunun aynı zamanda İngiltere'ye ve Almanya'ya kadar da yayılmıştır. Ve şarap üretimiyle ilgili o dönemlerde bir takım efsaneler de çok yaygınlaşmıştı. Ve inanılan bu efsanelerden biri de şöyledir. Yani o dönemde ilk insanlardan bir grup iki insan böyle nehir kenarlarında dolaşıyorlarmış ve orada bitki yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde tatları hoşuna giden bitkileri ya da meyveleri bizim deyimimizle topluyorlarmış. Bunlardan üzüm de tadı tatlı olduğu için hoşlarına gitmiş ve bir miktar üzüm toplamışlar. Ve bu üzümü o dönem itibariyle böyle ağaçtan yapılmış olan bir kabın içerisine ya da şöyle diyelim hayvan derisi içerisine koymuşlar. Diğer Bitkiler veya topladıkları her neyse onları da üzerine bıraktıkları için o ağırlıktan dolayı üzümün suyu akmış ve zamanla da fermentasyon dediğimiz işlem gerçekleşmiş ve düşük alkollü içki olarak kullanmaya başlamışlar. Ve tadı da hoşlarına gittiği için bu hem tekrar tekrar yapılmaya hem de o dönem için gerçekten önemli bir içecek konumuna gelmesine sebep olmuştur. Bu en önemli efsanelerden biridir. Tabii ki şarap üretimi o dönem itibariyle çok yaygınlaşmaya başlıyor. Yaygınlaşmakla birlikte de şunu söylemek lazım, ticareti de yaygınlaşıyor. Tabii ki bu ticaretinin yaygınlaşmasında manastırların da çok önemli rolünün olduğunu söyleyebiliyoruz. Yine şarap üretimiyle ilgili dikkat edilmesi gereken, yani o döneme ait olan bilgilerde malum cam üretimi o dönem için gerçekten pahalı bir üretim ve aynı zamanda cam da lüks eşya kategorisine giriyor. Bu nedenle de daha çok varillerin kullanıldığını ve bu varillerde taze taze yapılarak şarabın saklandığını söylememiz mümkün. Yani buradan alınarak içildiğini söyleyebiliyoruz. Yani bu bize neyi gösteriyor aslında? Şarabın o dönemlerde depolanmadığını gösteriyor ve bu nedenle de önemli bir içecek olduğunu ve aynı zamanda pahalı da bir içecek olduğunu da söylememiz mümkün. Yani yoksulların çok fazla şarabı kullanamadığını ve tüketemediğini de bu noktada belirtebiliyoruz. Orta Çağ'da tabii ki şarap da yine saf su ile karıştırılabiliyordu. Hatta çok ilginç bir şekilde doktorlar tarafından da öneriliyordu şarap <laughs> içimi. Şimdi diyeceksiniz acaba neye iyi geliyordu? O dönem doktorları daha çok mide rahatsızlıklarına iyi geldiğini ve mideyi açmak için şarabın, bir miktar şarabın tüketilmesi gerektiğinden bahsederler. Tabii ki şarabın muhafaza edilmesinin işte kısa süreli olmasından dolayı mı ya da pahalı olmasından dolayı mı diyelim, bir müddet sonra bira yapımıyla bir nevi yarış haline girdiklerini söyleyebiliriz. Yani birayla birlikte şarap bir nevi rekabet halinde oluyorlar. Şimdi Güney Avrupa'da şarap üretimi yaygınken Kuzey Avrupa'da ise malum bira üretiminin yaygınlaşmaya başladığını söyleyebiliriz. Hatta tabii çok net tarihler konusunda karmaşa olsa da Sümerler dönemine kadar da dayanmış olduğundan da bahsetmemiz mümkün. Hatta Keltler dönemine kadar götürebiliriz bu tarihi ve de ilk Germen kabilelerinin de çokça kullandığı bir içki olduğunu da söyleyebiliriz biranın. Özellikle de Ale birası olarak da adlandırılıyor bu bira ve bir nevi malum o dönemin tabiriyle de barbar içkisi olarak da adlandırıldığını söyleyebiliyoruz. Yani içerisinde maya, yine arpa maltı ve de sudan yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani yaklaşık olarak %90'lık bir su kullanımının varlığını burada söylemek mümkün. Tabii ki Şimdi biz burada biradan bahsediyoruz. Tamam, bu bira ve şarap üretiminde nereler daha yaygındı ya da nerede daha çok üretiliyordu? Bu önemli bir nokta. Burada da hemen aklımıza manastırlar gelecek. Çünkü manastırlar bu dönemde gerçekten bu içki kültürünün gelişmesine çok yardımcı olmuşlardır. Ve hatta manastırların kendi bahçelerinde yine bu şarap üretiminin yapıldığını, aynı zamanda bira üretimlerinin de yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Hemen manastırlardan bahsederken şunu da söylemek lazım. Özellikle bu içki üretilen fabrikalarda o dönem itibariyle daha çok kadınların çalışmış olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü kadınlar burada önemli bir faktör. Hatta bazı gelenekler de o dönemde ortaya çıkıyor. Şöyle mesela evlenmek isteyen kadın ve erkekler arasında şöyle bir durum da oluyor. Mesela erkekler o dönemdeki kadınların birayı nasıl demlediklerine dahi bakıyorlarmış. Eğer iyi bir bira demleyebiliyorsa o zaman o kadınla evlenebiliyorlarmış. Yani böyle garip geleneklerin de yavaş yavaş gelişmeye başladığını bu dönemde içecek kültürüne bağlı olarak söylememiz mümkündür. Tabii zamanla hem erkekler hem de kadınlar işte cinsiyete bağlı olarak bu içki kültüründe aktif olarak rol almışlardır. Hatta manastırların kurulmasında kadınların gerçekten ön planda olduğunu da söylemek mümkün. Hatta bunlardan Kontes Matilda'nın 9. yüzyılda böyle bir rivayet vardır. Yani dul kalan Kontes Matilda 9. yüzyılda şöyle bir Florenville denilen bir bölgede bir nehir kenarında dolaşırken yüzüğünü göle atıyor ve daha sonra da bundan pişman oluyor ve üzülüyor ve Tanrı'ya dua etmeye başlıyor. Diyor ki Tanrım diyor, lütfen bu yüzüğün bana geri gelmesi için yardım et. Eğer yüzüğüm bana geri gelirse diyor, ben buraya bir manastır yaptıracağım. Ve böylece daha sonraki süreçlerde buralarda manastırlar yapılmış olduğunu ve buralarda kadınların da çok aktif rol oynadıklarını söylememiz mümkün. Tabii ki bir içki kültüründen bahsederken şarap dedik, bira dedik. Bunlar en çok ne zaman tüketiliyordu? Daha doğrusu en çok dini bayramlarda tüketildiklerini söyleyebiliriz. Çok garip değil mi? Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi de dini bayramlarda bu içkilerin, özellikle de biranın bedava olarak verilmesinden kaynaklanıyor. Bedava olarak satılıyor. Bundan dolayı yaklaşık olarak 100 yıl verelim. Mesela 12. yüzyılda 15. yüzyıl arası hem biranın hem de şarabın hem tüketilmesinde büyük bir artış var hem de üretilmesinde büyük bir artış olduğunu söylemek mümkündür. Bunda biraz da şunu da söylememiz mümkün. Şimdi ilk bira yapıldığı zamanlarda az önce bahsettiğimiz işte Germenler döneminde, kabileleri döneminde Şerbetçi otu kullanılmıyordu. Ama sonraki süreçte yaklaşık olarak 11. yüzyıl gibi bir süreçte şerbetçi otu da kullanılmaya başlandı. Bu da içindeki malt maddesiyle olan aslında tadı dengeledi. Bunun da ilk ustası diyelim veya bunu ilk keşfeden kişi de Bingenli Hildegard'tır. Dolayısıyla manastırlar, rahibeler ve bilim kadınları bu kültürün içerisinde aktif olarak rol almışlardır. Dediğim gibi bunun en somut örneğini Bingenli Hildegard oluşturuyor. Çünkü küçük yaşta manastıra veriliyor ve burada yetişiyor, bilim kadını oluyor, kitap yazıyor. Ve 11. yüzyılda da yapmış olduğu deneylerle birlikte şerbetçi otunun bir an içerisinde kullanılmasını sağlıyor ve bunu da ilk keşfeden kişi olarak tarihe de geçmiş olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii burada dikkat edilen o dönemde Orta Çağ Avrupa'sında sudan daha çok içkinin tüketildiği yönündedir. Şarap ve suyun daha çok tüketilmesi yönündedir. Peki bu neden kaynaklanıyordu? Bunda o dönemde işte veba salgınının da o bahsettiğimiz yüzyıllarda, yani tüketiminin arttığı dönemde o yüzyıllar içerisinde veba salgınının da büyük bir etkisinin olduğunu söylememiz mümkün. Neden veba salgını? Çünkü o dönemde veba hastalığının sulara da geçmiş olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla suyu kirlettiği ve sudan dolayı da su içildiği takdirde, yani saf su, malum o dönemde dezenfekte işlemleri bilinmiyor. Saf su içildiği takdirde de insanlar hastalanacaklarını düşünüyorlar. Bundan dolayı da haliyle saf su içilmemesi, bunun yerine de bira ya da şarap içilmesi yönünde bir teşviğin de olduğunu söyleyebiliriz. Hemen aklımıza şu gelebilir. Mesela bir saf su şaraba da karıştırılıyordu. Bakıyoruz mesela biranın da yaklaşık olarak %90'lık kısmını su oluşturuyor. Peki buradaki fark nedir? Hemen tabii aklımıza böyle bir soru geliyor, değil mi? Yani buradaki fark şu: o dönemde şerbetçi otunun karıştırılmasıyla birlikte aslında daha mikropsuz ve antibakteriyel bir özellik kazanmaya başladığını görüyoruz. Bundan dolayı aslında insanların biraya yönelmeleri daha kolay oluyor. Hatta o dönemin tarihçilerinden Tacitus şöyle bir ifadede bulunuyor. Diyor ki güneşin ve de sıcaklığın bozduğu Romalılar kendi susuzluklarını su ve şarapla söndürüyorlardı diyor. Yani böyle bir mecazi anlamda böyle bir ifadenin olduğunu söyleyebiliriz. Ve yani bira onlar için aslında tercih edilen bir içkiydi ve tarihsel anlamda da insanlar o dönemde bu tadın farkına vararak bunu sudan daha çok tüketiyorlardı. Hatta günlük litreye vurulacak olursa 4,5-5 litre civarında da içildiği yönünde ifadelerin kaynaklarda yer aldığını söylemek de mümkündür. Tabii Bu dönemlerde yine Bingenli, az önce bahsetmiş olduğumuz Bingenli Hildegard tarafından yazılmış olan bir eser daha vardır. Bu da Causa et Cura adlı bir eserdir. Bu eserde de aslında biranın faydalı olduğunu söylüyor Bingenli Hildegard ve şöyle bir ifade kullanıyor biz daha mecazi ve Türkçe ifadesiyle. Diyor ki bira insanın etini şişirir diyor ve yüzüne güzel bir renk verir. Yani o dönemdeki suyun aslında insanın yüzünü soldurduğu şeklinde bir düşünce hakimken biranın Bingenli Hildegard'ın dediği gibi daha iyileştirici, daha bir güzellik katıcı yönünden bahsediliyor. Yani Orta Çağ Avrupa'sında insanların daha farklı bir algıyla içki kültürüne yaklaştıklarını söyleyebiliriz. Yani gerek özel günlerde, gerek dini bayramlarda, gerekse de başka türlü kutlamalarda bu içecek veya içki kültürünü kullandıklarını söylememiz mümkündür. Tabii ki sonraki süreçlerde baktığımız zaman sadece pagan inancının olduğu yerler haricinde Avrupa'da bir de Hristiyanlığın kabul edildiği malum yerlerde de bu biranın tüketiminin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Bunun en somut kanıtlarından birisi de yaklaşık 8. yüzyıl gibi İrlanda'da yer alan çok eski bir cezaevi var. Bu cezaevindeki mahkumlar o dönemde yani içki içmemeye yemin etmişler aslında. Ama Paskalya ve Noel'de bu insanların bile sağlıkları açısından nasıl diyelim 3 ya da 5 yudum şeklinde bira içmeleri gerektiği söylenmiş ve bunlara izin verildiğini söyleyebiliyoruz. Yani içki kültürü, içecek kültürü Orta Çağ Avrupa tarihi açısından veya şöyle diyelim Orta Çağ Avrupa'sındaki insanlar açısından daha büyük bir öneme sahip olup aynı zamanda daha farklı bir bakış açısıyla buna yaklaşıyorlardı. Yani gerek sağlık yönünden ve gerekse de diğer yönlerden yani ticaret açısından da çok aktif olduklarını söylememiz mümkün. Sonraki süreçlerde de baktığımız zaman gerek biranın gerekse de şarabın içerisine farklı aromatik bitkiler de katıldığını söyleyebiliriz. İşte ardıç, civan perçemi gibi bir takım yeni bitkilerin de bunların içerisinde katılmış olması onlara aromatik olarak farklılık katıyor. Aynı zamanda tadını biraz daha değiştirmesi açısından alkol oranının da arttırıldığını söyleyebiliriz. Ve alkol oranının da artmasıyla birlikte daha son dönem içecek kültürüne yakın bir tat yakalandığını da belirtmek mümkündür. Evet, bugün biraz Orta Çağ Avrupa'sında içki ve içecek kültüründen bahsettik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.